Memlekete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Leventlerim. Bilirim yorgunsunuz, bitkinsiniz. Lakin işimiz çoktur. Turgut Reis, sen Deli Cafer'le beraber benimle kal. Seydali, Yareli, siz Luna'nın peşinden gidin. Daha evvel kaldığı yere bakın. Bir iz bulursanız bana haber verin.
Emredersin reis.
Kandiyeli, sen de sokakları sor soruştur bakalım.
Emredersin reis. Biz nereye gideceğiz reis?
Derviş babaya gideceğiz. Lakin o bizden evvel davrandı.
Selamünaleyküm yiğitler.
Aleykümselam.
Hoş geldin yiğidim.
Derviş baba, mesele mühim. Luna payitahta Piri Reis aramakta.
Benim de meselem o. Tekkeye gidelim, anlatacaklarım var sana.
Gayrı, bilir misin kimi kaçırdığını peki?
Hayır. Emniyet için askerleri Yahya Efendi'nin dervişlerinin yanına gönderdik.
Askerlerden biri geride kalmış.
Peki gören bilen var mı?
Peşine düşmüşler, lakin yakalayamamışlar.
Eğer askeri zorla konuştururlarsa o zaman vay halimize.
Ben askerimden eminim. Canını alsalar bir şey söylemez.
Gayrı kimseye itimat edecek vaktim de, vaziyetim de yoktur. Siz etrafı kolaçan edin, derhal.
Emredersin reis.
Ben de hünkârımızın huzuruna çıkacağım.
Doğru söylersin Hayreddin'im. Tez vakitte git. Kaybedecek vakit yok.